Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün yine bildiğiniz Farming'deyiz. Şöyle dışarı çıkalım. Evet. Görmüş olduğunuz üzere yine bir farming günü. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bugün ne yapacağız? Samanları toplamamız lazım. Balya yapmamız lazım. Bir dakika tavuk, konuşuyorum. Vallahi yerim seni. Anladı mı? Ne yaptı la, kaçtı. Neyse, bugün o balyaları toplayacağız da bizde balya makinesi olmadığı için Hikmet dayıya gideceğiz. Yolda anlatırım teferruatı. Evet, tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Gidelim bakalım. İnşallah evdedirler. Bayağı bir hasat zamanı bu zamanlar. Balya makinesi de bulamayabiliriz. Umarım ses iyi geliyordur. Gelen giden yok.
Baba şimdi bak buradaki 3 tane direği söktüm mü?
Hı.
Yok şu 4 direği alırsak bu yolu yapabiliriz.
Şunları mı?
Aynen bak. Şu 1, 2, 3, 4.
Buraya ne yapmışlar ya?
1, 2, 3, 4.
Şimdi
Şurayı şöyle alacağız.
aynen.
Ne yapmış bunun dayı?
Motordan keserimizi şeyimizi alalım.
Alalım.
Ondan sonra bu yolda çakıllarsak buradan giriş çıkış sağlarız.
Orada mı onlar?
Ya, yağmur, çamur, kışta da bizi etkilemez.
Lan fıraklı sokuyor.
İyiymiş. Şu çakılları
La oğlum, dere dolar mı la? Çık şunların yanına ya.
aşağı doğru kaymaz değil mi? Çakıllar. Şurayı düzlemek lazım mı?
Az bir şey su taşsa bana benim çiftliğe gelecek su ya.
He?
Dolgu yapmışlar. Sorarım ben.
Yok yok şimdi şuradan kaymaz o. Güzelce sıkıştırır ezeriz traktörü. Kışında yağmurda çamurda bir şey olmadan gireriz.
Bak.
İyiymiş. Şurayı keselim şöyle şunları.
Selamünaleyküm.
Aynen.
Bu kim geldi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Erdal abi.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz Nazlı Ali, ne yapıyorsunuz burada?
Gel.
Ama bu şey şu 4 lirayı kaldırıp buraya çakılacağız. Kışın falan tarlaya gelirken bu yolu kullanacağız şeyden.
Tamam. Tarla sizin, yol sizin de. Bu dereyi doldurmuşuz.
Evet.
Dere dolar mı? Onun az bir şey su taşsa benim oraya geliyor ya.
Yani kışın batak oluyor. Karşıya geçemiyoruz orada.
Gel bir aşağı gelin aşağı. Gel. Öyle şey olmaz abi. Öyle saçmalık olur.
Bir şey olmaz yani, ne olur.
Ne demek ne olmaz Nazmi dayı, zaten sinirliyim. Bu dere şimdi tamam fazla su yok. Az bir yağmur yağarsa buradan dolar taşar benim çiftliğe geliyor. O zaman ne yapacağım?
Yok yok bak.
Ne
Abi bak şimdi bak.
Heh.
Biz buradan eğimi verdik.
Deniz mi buraya orada
Eğimi verdik. O su buradan fazla da olsa akacak gidecek zaten.
Ya akmazsa Ali? Fazla yağışlar bekleniyor bu zamanlarda.
akacak?
Akar akar.
Okyanus mu olacak bura?
Şimdi burayı sadece böyle şey çakılın üstünden geçeceğiz yani batak olmasın diye abi.
Tamam anlıyorum da bari tahtadan mahtadan bir köprü bir şey beton atsaydınız, bunun altından su gitseydi, böyle olmaz ki ya. Çakılı ne yapacaksınız?
Zaten akacak akacak.
Dolduracaksınız mı hep burayı?
Yok be. Şu yola kadar yolu yapacağız, yol yol burayı.
Yok yola
Burayı geri komple kapatmıyoruz.
Ha, yolu çakılayacaksınız. Bura yine aynı kalsaydı ya yine geçiyordu traktör zar da olsa.
Geçmiyor. Geçen de görmedim mi? Nasıl kaldım?
Ya Nazmi dayı sen traktör kullanmayı bilmiyorsan ben ne yapayım? Getirmişsin kaydırmışsın burada makaslamışsın traktörü.
Evet. Sen geç geçebiliyorsun. Da ehliyetin yok.
Ben her türlü geçerim, ben ilk defa geçmiyoruz yani burada.
ya
Bu su ne olacak?
kışın mal geçiriyoruz batıyor burada bazen abi.
Ali anlıyorum da benim çiftliğe su basarsa ne yapacağız?
Basmaz.
Basmaz bak eğimi verdik buradan.
Aha bastı diyelim, ne yapacağınız?
Akacak gidecek.
He mi?
İmkansız ya. Ne yapıyorsun sen? Sen çiftlik tane yere duruyor.
Bunun garantisini verebiliyor musunuz yani? Yukarıyla anlaşmalı mısınız? Anlamadım ben sizi.
Yorum buraya su basması için buradan okyanus deniz olması lazım.
Bir dakika dur Nazmi dayı, kafamı karıştırdın. Ne yaptın? Viagra mı içtin? Ne içtin? Yerinde duramıyorsun ya. Allah Allah, bir dakika dur, bu da ciddi bir şey konuşuyor. Bu böyle olmaz ha, bunu kaldıracaksınız.
Kaldırmayayım ben ne yapayım?
Ya Erdal abi, Erdal abi bak gel bir gel.
Heh.
Bu su maksimum bak buraya bu seviyeye çıkar buraya kadar. Daha fazla gitmez.
Ya İnşallah senin dediğin gibi olur ama ben hiç işim silmedi. Zaten geçen gün baban kaldı da attı bir içeri ırmağa. Hala serviste yatıyor 10 gündür. Onun da siniri geçmiş değil.
Komiser bütün traktörleri atarım seni ha suya.
Nereye atıyorsun dayı?
Erdal abi lütfen ses tonuna dikkat et yani.
Heh. Ya tamam baban diye savunabiliyorsun ama bir içeri kaldı da attı ırmağa, ona ne diyeceğim?
Senin freni tutmuyor, bir şey tutmuyor, kaldırım attı diyorsun ya.
Ya Nazmi dayı sen şöyle bir uzaklaşsana. Git fraktini mi yapıyorsun? Ne yapayım, biz Ali ile anlaşırız hadi.
Freni tutmuyor, almışsın külüstür biçer döverini.
Külüstür mü? Ya dayı elim ayağım boşaldı, sen bir gitsene şöyle. Yürü traktörünü al.
Hadi hadi. Koyunları seni bekliyor.
Nazmi dayı burayı başına yıkarım bak. Ali var diye güvenme.
Gel.
Beni mi döveceğiniz? Hayırdır oğlum, ne yan bakıyorsunuz lan?
Ama sen müsaade et. Müsaade et sen bize anlaşalım Erdal abi.
Allah Allah.
Hadi siz anlaşın.
Ay yürü git.
Ben gidiyorum.
Arkana bakma dayı. Ali kusura bakma da çok inatçı bir babam var.
Ne yapacağız abi burayı?
Ama Erdal abi şimdi buradan bizim tahminimizce buradan akar gider.
Heh.
Bir sıkıntı olmaz ama <clears throat> illa bir şey diyorsan bir tane düz al. Kaldıralım burayı ama o da kurtarmayacak.
Ha.
Köprü mü yapalım? Ne diyorsun şimdi?
Vallahi bilmiyorum. Ben de elimden geldiğince yardım ederim. Buraya bir köprü kurulmasa bu su taşlar yani. Allah'ın işine belli olmaz.
Ya o su taşacak kadar gelirse köprü de sıkıntı olur. Köprüyü de götürür zaten.
Gel Ali gel.
Tahta köprü.
Az gel Ali bakayım. Bak su de nereden nereye benim buraya çek geliyor bak. Orada su az bir şey fazla aksa bak. Bu su oradan çıkıyor işte. Bak ne kadar de bak. Dün ha buralardaydı bu su. Önünü kesmişiz de nereye çıkmış su. Ben burada ne yüzme havuzu mu yaptırdınız oğlum bana?
Abi bak burası oradan gelmez. Bunun aşağıda başka bir kaynak gözü falan vardır. Su gözü vardır burada ya.
Of of. <laughs>
Burada yukarıdan gelen suyun şeyi vardır. Burası biraz çukur.
Ya dere işte, her türlü dere işte. De bak. Ağaçlara kadar gelmiş ya. Tarlaya gelmiş abi. Göçecek yakında buralar. Bak orayı kestiz, burası da açtı ya. Neyse ben bir traktörüme gideyim de.
Erdal abi derenin başı burası mı şimdi? Sen öyle mi?
Tamam işte orayı kesince buraya basıyor su. Geri basıyor yani. İleri gidemiyor.
Tamam da
Geri basmış su abi.
tamam da Erdal abi o zaman kışın yağmurda bir şey olmaz ki. Bu derenin başı burasıysa buradan geliyor demek ki bu su. Demek ki burada göz var.
Tamam hani he, burada göl var. Ben burada yüzüyorum. Çimiyorum yazın. Sen de git babanın yanına. Ben size hesap sorarım. Bir şey demiyorum. Ben işim var. Samanı kaldıracağım. Şu traktörümü alayım da. Adamlar dereyi doldurmuş ya. Hangi akla mantığa sığar anlamıyorum ben ya. Yiyin oğlum yiyin yiyin. Kovalamıyorum yiyin. Yiyin ot mot varsa. Bu bana da söyle. La ne yapıyorsun? Oh! İn aşağı. Ne yapıyorsun dayı?
Hiç bakıyordum ya.
Bakılık değil dayı. Hadi işinize. Bundan sonra işiniz düşmesin ha. Bunun hesabını da sormayacağım sanmayın.
Görüşürüz ya.
Nazmi dayı. Cins cins konuşup adamı hasta etme.
Sen de işin düşecek bize. Sen de işin düşecek bize ha.
Adam işinize bakın hadi. Vallahi çiğnerim çivinizi ha.
Oo tarlayı ezme abi ne yapıyorsun ya?
O.
Yeni ektik.
Tarlaya diyor.
La ezerim tarlayı. Heh, burada burası daha meyilli. Buradan daha iyi yol olur ha. Yaptıkları işe bak ya. Avuncacık şuradan geçemiyorsa traktörün. Ama ben bunları bilirim abi. Yapacağımı bilirim. Şu kapıyı örteyim. Aha sıkıştım.
Ben gidiyorum çiftliğime.
Ne inatçıymış bu ya.
Allah belanızı versin.
Ya.
Ne demişler? Ev alma komşu al. Biz de belayı başımıza almışız, haberimiz yok.
Ne inatçıymış ya.
Nazmi dayı dedik. Şöyle duralım abi.
Ya diyor ki bile gelmiş yok kışın su taşar şey yapar.
Ben bir karakola arayayım.
Orası suyun kaynağı adamın çiftliğinin orada.
Ay,
Oradan geliyor su zaten.
o, zaten biz oradan geliyorsa onun yüzünden su.
Yok yokken taşma yapmaz bir şey yapmaz.
Sorarım ben size.
Kışın yağmurla ilgisi yok mu su?
Nerede bu? O.
Sanki okyanus olacak da oraya taşacak.
Tabii yakmadım ben. Ha? Yakacağım. Şu benzini alayım abi. Aha aşağı düştü.
Geçen freni bozulmuş. Bir çerçeve verdi. Ne duruyor ne bir şey diyor. Tekerlekli kabak.
Dursun abi. Ha.
Kaydı gitti.
Bir ben bir eve gireyim. Ne olur olmaz. Yanına emanet de alayım. Sorarım ben size.
Bir çerçeve bakım yaptırmıyor.
Herhalde.
Geliyor.
Acayip tansiyonum çıktı ya. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Erdal. Sakin ol Erdal. Ya şu bidonu al. Elinden bir kaza çıkacak. Haklıyken haksız konumuna düşmeyelim. Dur şurada. Ben en iyisi geri döneyim. Biz işimize bakalım abi. Geri dönelim. Gidelim şeyi alalım. Hikmet dayı da inşallah evdedir. Acayip sinirim bozuldu. Saat 8 oldu bunların yüzünden. Buğdayı kaldırmamız lazım tarladan. TMR yapmadım zaten ineklere. TMR yaparsam besi inekleri daha fazla verim verebilir. Buraya yol yapacakmışlar. Oğlum yol yanınızda la. Akıl mantık işi değil ya. Ha gitmişler. Eve gitmişler. Adamla zaman peşinden kalk ya. Ha oradalar. Vallahi sinir oldum ya. İçeri görüyor musunuz arkadaşlar? Dur şöyle bir yaklaştırayım. Bak. İçeri tekerleri gözüküyor bak. 10 gündür burada yatıyor. Nazmi geçişinin yüzüne. İyice fitil oldum ya.
Evdeler mi? Oraya kadar geliyorum. Şuraya bekleyeyim. Çok biraz inatçılar. Şöyle istop edeyim. Geliyorum bakalım evdeler mi? Şöyle inelim de. Şimdi akşam 1'de beni geri döndü. Ben aramıştım onu. Adamlar gece gündüz balya işini çalışıyor. Aa, evde evde. Şimdi tarıl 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 motor sesiyle rahatsız etmek istemedim. Büyük ihtimal uyuyordur. Vallahi gaz vermeden alabilirsek ne mutlu. Maşallah bu fiyat da böğürüyor. Bak şöyle gidelim. Bağırtmadan gidelim. Abi sabah sabah olan işe bak ya. Ya neyse can sıkıyor da gerek yok da. Ben yapacağımı biliyorum. Aklımda var bir şey. Asistan kepçeyle buraları karıştırmazsa ben de Erdal değilim. Ne inatçı adammış ya. Yavaş yavaş. Zaten alacağımı biliyor, sıkıntı yok. Hapşurup geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz grip buluyorum bu aralar. Salgınmış gerçi. Kime sorsam grip. Bizim Cumhur da gripti. Buradan ona geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Ya OBS vallahi seni döverim. Çok FPS düşüyor. İnşallah size fazla yansımıyordur. Aman gidelim. Merhaba. Aman gidelim. Bir balya işini ben bir başlayayım. Olmadı gerisini hızlandırırım. Büyük boyutlu video yüklemekte çok büyük sıkıntı çekiyorum. Ondan dolayı biraz hızlandırma yapmam lazım. Ama ben burayı yapacağım. Bir dahaki videoda görürsünüz buraya ne yapıyorum. Nasıl açılıyor şimdi? Başka açılmıyor. Ha, topluyormuş direkt. Hadi bakalım. Yuvarlak balya herhalde büyük ihtimal. Koyunlarımız bu arada doğurmuş. Hani 24 tane olmuş. <clears throat> 12 tane almıştım. Yemine de sıkıntı yok. Ondan yem var. Zaten alacak. Yanı başına tarla. Yem sıkıntısı olduğu vakit. Aman biçiyorum geliyor. Şöyle. Ha, ben lafı fazla uzatmayayım. Video da uzamasın. Burada sesimi kapatıyorum. Hızlandırılmış şekilde izleyebilirsiniz. Beklemede kalın.
I know you Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Evet. Çok şükür samanımız, balyamız bitti. Şurada biraz sinirlendim. Orada bir şey kaydırmıştı ya. Kaymadı da. Bilerek atmıştı. Neyse ben onlara soracağımı biliyorum. Ne kadar oldu bilmiyorum. Kaç balya oldu. Sıkıntı da yok. Elbet gelecek videolarda sayısını biliriz yani bir sonrakinde. Evet, şöyle yaklaştırayım. Şöyle pala bıyıkları görelim. Şu Nazmi dayının traktörünü de görüyor. Bakayım birisi var mı? Yatacakmışlar. Tövbe neyse. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Gelirsek hep birlikte sizinle beraber bir yerlere geleceğiz. Umut fakirin ekmeğidir derler. Neyse. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.